Arkadaşlar bugün yeni bir video çekme uygulaması keşfettim. Mobizen diye. <laughs> Tabii ki Mobizen'den çekiyorum şu an ama yine de gelecekte Mobizen'i silmemişim ha. Yok, bu telefon arkadaşlar. Telefon için. Mustafa, sen bunu kullanıyorsun biliyorum. Tam da nereden, hangi fotoğraftan anladığımı söyleyeyim. Ne? Bu fotoğrafta. Benim videomda da bu vardı Mustafa. İşaret aynen. Mobizen canlı yayın. Yakın. Bunlar niye hepsi tablet için? Telefon için. Mobizen editör tablet. Şöyle daha iyi. Mobizen. Arkadaşlar kaçıncı söyleyeceğim şimdi bilmiyorum ama video çekmek isteyenler Mobizen, tabletten video çekmek isteyenler Mobizen, Samsung yükleyebilir, telefondan video çekmek isteyenler Mobizen, sadece tek Mobizen'i indirebilirler. Çıkarım. <laughs> Çok garip konuştum. Bu telefon ve tablet ve bilgisayar için. Telefon, tablet, bilgisayar. Yok. Bu olmaz. Yok yok. Ay, çok pis bir koku geldi. <coughs> Öksürmüyordum ama gerçekten çok pis kokuyor. Aa, ben bu oyunu biliyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ben onu biliyorum. Ben onu biliyorum. Onu sakın yüklemeyin. Bu da Mobizen SRC XX ya. Bunların hepsi Mobizen şeyi arkadaşlar. Dur bir dakika. Şu fotoğrafları büyütemiyoruz. Mikrofon. Hayır. Evet, bunu denemek istiyorum. Bunu denemek istiyorum. O pis koku. <coughs> Gaz gibi bir koku geldi arkadaşlar. Çok kötü kokuyor.
Şu an internetin çok az çektiği bir yerdeyim. Balkonda koku ne ya? Ben dışarı çıkıp geliyorum arkadaşlar. Zaten dışarıdan geliyor da. Balkonda daha çok koku oldu. Arkadaşlar bizim kanal yanıyormuş. Pek sıkıntı yok ya. Bizim kanal yanıyormuş. Bizim evin oradaki kanal. Bu niye bu kadar yavaş indiriliyor? Ha, sorunu şimdi anladım. Şunu indir ya. Şu yüzden hadi gene benim dosyalarıma girelim. Çok fazla Minecraft'la ilgilendiğimden çok fazla Minecraft dosyam var. Pis Creeper hadi be. Diamond Six. Ya. Şans bu ya. Bunu silme. Kılıç, kılıç. Kılıçları silme sakın ha, sakın. İnşallah bunlar da kılıç da silme. Oh. Bunlar benim yeni sezon kılıcım. Çoğu kılıç. Kılıçlar sizde bir durun artık. Yeter. Kılıç. Hepsi mi kılıç şeyi? Bu. Bazı kılıçlar acayip hoşuma gitti ki. Tamam artık ben dayanamıyorum ya. Benim dosyam harcama. Arkadaşlar bu yolculuk birazcık zor bitecek. Şunu da silebiliriz. Beğenmediklerimi sileceğim. Öyle yapacağız. Sil. Bu güçlü gözüküyor ama sil. Arkadaşlar kapıyı kapatabilir miyiz? Bunları görmüştüm ben. Görmüştüm. Şunlara. Kapı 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 kapı. Bu da benim kapı şarkım. Bu da benim kapı şarkım. Sonunda kılıç dosyası bitti ya.
Bu ne? Ha, düşündüğüm şeyse bakabilirsiniz. Milyonlarca, trilyonlarca kılıç. Direkt şöyle göstereyim. Hoşunuza gitmişti. Arabalı adam Emirhan. Dosyalarımı indirmiştim. Arabalarımı. Bir tanesini sileceğim dosyasından, iki tane indirmişim. Onu da sileceğim. Minecraft Android'den indirirseniz o budur arkadaşlar. Bu video neye döndü ya? Vlog çekecektim. Neye döndü? İlk vlog film. Tamam yeter. Oo. <laughs> İşe yarıyor. İlk defa. Ben videoyu durdurup bunu denemem. Ya da videosuz denemem. Efsane. Ama bizden daha iyi ya. Daha az içeriği olsa da daha iyi. En azından uygulamayı biliyorum. Bunun daha çok özelliği var. Ve daha havalı. Şuraya görelim bakalım. Ha, arası dosya şeyi. Hiçbir. Of, bu da montajlayabiliyoruz bir de. Vay. Vay. Vay vay vay. Süpermiş. Ben bununla bir kere video çekerim. Tamam. Bu kabul edilenlerden. Güzel. Uygulamayı takip ediyorum. Talismansky'ye. Wallace, Mervan, Muhammed, Berk, Berk Coşkun, Berk Muhammed, Enes Batur Kral. Tabii ki de Enes Batur'la. Enes Batur gerçekten çok seviyorum.
Ne kadar sevdiğimi kimse bilemez. Bütün şarkı, bir tane şarkısı ben doğduğumda çıktı. Hatta doğmadan önce çıktı ben. O şarkıyı ezbere biliyorum. Arkadaşlar yani bakın. Şunu kapatacağım. O şarkıyı söyleyeceğim. Şurayı falan kapatayım. Her yeri kapatayım. Kimse duymasın. Tabii ki de siz hariç krallar. Siz kralsınız. Şuraya YouTube'a gir. Gir bebeğim. YouTube'dan o şarkıyı. Nimet çıldı. Delimine dislike attığım bir video. Türk Burayı da tabii pek sevmiyorum. Şuradan Enes Batur. Enes Batur şarkı. Bu şarkı değil. O şarkıyı, evet. Bu şarkı ben doğduğumda çıktı. Doğmadan önce çıktı. Bu şarkı ben doğmadan önce çıktı arkadaşlar. Ya reklam. Reklam. Çılgın çocuk. Çılgın çocuk. Enes Batur. Hepimize tek adam merhaba. Batur. Hepimizin çocuk. Enes Batur. YouTube budur. Enes Batur. Çılgın çocuk. Enes Batur. YouTube budur. Enes Batur. Ha ha ha. Kameraya kafa atar. Ayakkabısında çift düğüm atar. Otururken bağdaş kurar. Saçlarına çok takar. Muhteşem keke. YouTube budur. Enes Batur. Çılgın çocuk. Enes Batur. YouTube budur. Enes Batur. Muhteşem keke. Yemez, acı yemez. Pizza sevmez, inanmaz. Böceklerden fena korkar. Oyun oyun oynar. Oyun oyun oynar. Enes Batur. YouTube budur. Enes Batur. Çocuk. Enes Batur. YouTube budur. Enes Batur. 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 Oyun oynar.
YouTube budur Enes Batur. Batur, Batur, YouTube budur Enes Batur. Batur, YouTube budur Enes Batur. Enes Batur, YouTube budur Enes Batur. Batur.
Herkese merhaba, ben Duygu Şirin.
Ben Fırat Çavaş. Umarım Enes Batur'la yaptığımız videoyu beğenmişsinizdir.
Bak Ne Söyleyeceğim YouTube kanalına abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz.
Ya da buradaki karta tıklayıp direkt Bak Ne Söyleyeceğim kanalına gidebilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Gördünüz mü? Bir de şu şarkı var. Şarkıyı zaten çoğunuz biliyordur. Bu ve Sen Yerinde Dur şarkısı var ya. O. Bir de son diss var. Son diss de. Akıyor. Salla Baturay memenesi. Nereden kendini motorcu sanıyor. Sivrisinek gibi gözlük takıyor. Utanmadan clickbait yapıyor. Mağazacı benim olsun. Amandan iyice hali olsun. Ağlama mi ağla. Keşke kanalın olsa. Tofaş hamile kalır Opel olsa. Kendinizi logotum sanıyor. Mağazacı beni röntgenledi. Şoförüm bana laflar etti. Sakin olun kabus hepsi. Rey noobsun kurt adamlarla dalga ettin. Demediğin şey bu mu kalmıştı? Neden herkese yalaklıyorsun? Kendinde bir şey mi sanıyorsun? Tek yalak sensin. Yok karcaya. En iyi bu mu al sana? İyisi bu oldu mu? Arkadaşlar Reynmen'i sevmediğimi de söyleyeyim. Ben videoları çektim. <laughs> Çok çok özür dilerim. Öyle demek istememiştim. Cimerlen geliyor, lastik mi çalıyor, böbrek mi çalıyor, kasaptan çalınan.
Konuşturma emre emken sen bir kere olursun. Başlarını koymuşsun. Hemen ifşalar. Atakan saçımı kıskandı. Kıskancın. Ne bulup dururken bırakıp çay topluyorsun. Dur kötü oldun. Sarışın seven aklına yarışın. Yaptım. Gel ve şişman 2 saattir millet sanıyorsun. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Sen hava yıkanıyorsun. Arkaya şurası. Arkadaşlar evet. Bu da kadar.
Kıskanıyordun, şimdi buradan defolup gidiyorsun. Evet arkadaşlar, diss şarkımı umarım beğenmişsinizdir. Buradaki bütün YouTuber'ları seviyorum. Sadece diss şarkısı
Arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz. Arada bir kısa bir bu. Bunda ben şey yaparım. Mobizen'in yerine hayat sağlamaz. Ama yine de idare eder. Mobizen bebeğim, seni daha çok seviyorum. Ama seni de sevdim ha. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Hadi bay bay.